Sıfırdan aldığımız e, kliniğimizi adım adım e, geleceğin en büyük e, kliniklerinden birisi haline getirmek amacıyla e, bu yolculuğumuza başlamıştık.
Çıktığımız yolda birçok ilke imza attık. Bugün de aslında kamuda bir dermatolojinin yönettiği kozmetik merkezinin açılışına şahitlik ediyoruz. Bunu niye önemsiyoruz? Artık biliyorsunuz tıp bütüncül bir iş. Birçok hastalığı iyileştikten sonra arkasından rehabilitasyonu da yapıyoruz. Şimdi kozmetik sadece güzelleşmek değil, birçok hastalığın sekelinin de düzeltilmesi lazım.
Olacak hocam. Ee, bu bölgede hocam e, yurt dışında uygulanan, dünyada geçerli olan F U E yöntemini biz deneyeceğiz hocam.
Sanan hastayı e, hemşire gözetiminde saç tıraşı yapıldıktan sonra e, buraya alıyoruz. Burada yaklaşık işte anesteziyle birlikte başlamak üzere yaklaşık e, yedi sekiz saat süren bir işlemle e, hastanın e,
Problemine yönelik yapıyoruz. Aynı zamanda gözenekleri büyüttü. Gözenek küçültme işlemi de yapıyoruz aynı zamanda. Böyle tüm yüzü tarayacağız. E, le- leke açıcı ve aynı zamanda kırışıklık giderici bir mezoterapi uygulayacağız. Hastamızı hazır biz sildik. Uygulamayı size gösterelim.
şartlarını sağlayıp eğer alerjisi varsa, alerji öyküsü varsa alerji testini de direkt e, kozmetik ünitesinin içinde yapıyoruz. E, Nurettin Hocam yaklaşık. Evet, enseler şimdi saç ekiminde özellikle ense kısmında
E, aslında dört beş yıldır aklımdaydı böyle bir işlem yaptırmak. Tabii ki böyle büyük bir kurumda, saygın bir kurumda yaptırmak daha e, güvenilir olur diye düşündüm. E, büyük bir hastane olması tabii ki ilk tercihlerimizden oldu. Ben de daha önce çok araştırdım. E, birçok böyle vaka da gördüm. Arkadaşlarımızdan da oldu, tanıdıklarımızdan da oldu. E, o yüzden zaten çok güvenilir bir yer olma- olduğu için buraya geldim. Burayı tercih ettim. İnşallah daha iyi olacak bizim için burası. Devlet Hastanesi'ndeki ilk hasta oldum. E, Bunun için de biraz heyecanlıyım. İnşallah güzel olur hepimiz için, hayırlısı olsun.
E, malumunuz olduğu üzere Çam ve Sakura Şehir Hastanesi olarak kuruluşumuzun daha henüz üçüncü yılını doldurmuş bir merkez ama bu üç yıla çok şey sığdırdık. Bu üç yıla hem ülkemiz için hem dünya için birçok ilki, birçok eni sığdırdık. Ülkemizdeki en büyük dermatoloji kliniklerinden biri şu an bize ait. E, dört akademisyen ve e, yetmişe yaklaşan asistan sayısıyla büyümeye de devam ediyor. Dermatoloji kliniğimizin içinde bugün bir kozmetik merkez açıyoruz. Profesyonellerde yapılması gereken bir hizmet. Ama biz bu alanı doldurmazsak maalesef eğitimsiz, kontrolsüz, hatta e, olması gereğinden çok uzakta e, yaşamsal, sağlıksal riskleri beraberinde getiren ellere ve merkezlere doğru yöneliyor. Bugün biz bir e, dermatoloji eğitim kliniğimizin içinde hem bu işin eğitiminin çok üst düzeyde verileceği, akademisyenler tarafından verileceği ve bu hizmeti almak isteyenlerin de e, eğitimli, donanımlı uzman hekimlerden e, bu hizmeti alabileceği bir merkezi açıyoruz. Hem hizmetin verilmesi hem eğitimin verilmesi ama sağlık turizmi gibi ülkemiz için her geçen gün büyüyen bir değer var. Bu, bu değerin içinde de artık kozmetik önemli bir yer katıyor, önemli bir yer kaplıyor. Ee, özellikle sağlık turizmi hastalarından da kamu olarak biz büyük bir pay almaya başladık. Çam ve Sakura Şehir Hastanesi olarak şu an kamunun yaptığı sağlık turizminin biz yüzde kırkını yapıyoruz. Ee, bu alanda da var olmak yüzdesel anlamda hem bizi büyütecek hem de ülkemizin sağlık turizminden aldığı payın büyümesine vesile olacağız. Bu anlamda da önemli olduğunu düşünüyoruz.
Ben Profesör Doktor Zafer Türkoğlu, Çam Sakura Şehir Hastanesi Dermatoloji Kliniği e, kuruluşundan itibaren mevcut alerjik kliniği e, ve diğer yan dal klinikleriyle birlikte hekim arkadaşlarım ve asistan arkadaşlarımla e, beraber öncü e, ve e, mükemmelliyet merkezi olan bir klinik olmuştur. Bugün de kamuda ilk kez uygulanacak olan e, kozmetik işlemlerdeki saç ekim e, alanına başlıyoruz ve hastalarımıza saç ekim hizmetini saç bakım hizmetiyle birlikte sunmaya başlayacağız. Şimdi bizim burada bu kliniği kurmamızın amacı zaten e, merdiven altı e, uygulamaların zaman içinde son yıllarda artması ve e, hasta şikayetlerin hayatımızda duyduğumuz gibi yan etki, komplikasyon şeklinde görmemiz. Hastalarımızdan böyle bir talep vardı. Bu talebi e, güvenli, e, kaliteli, artı e, yan etki kontrolünün ya da komplikasyon kontrolünün en yüksek derecede yapıldığı E, bir hastane kontrolünde yapılması, e, bir ekip kontrolünde yapılması bizim hedefimizdi. Biz burada bu hedefi gerçekleştirmiş olacağız. E, sağlık turizminde e, ülkemizi e, güvenli ve kaliteli e, bir anlayışla temsil etmekte bizi e, heyecanlandırıyor. E, burada diğer kozmetik işlemlerden e, yüz e, anti-aging işlemleri, le- leke işlemleri, e, artı e, vücuda e, uygulanan anti-aging işlemleri e, hepsini yapacağız. Damar işlemlerini yapacağız. E, zamanla da e, kliniğimizi e, tam teşekküllü kozmetik merkezi haline dönüştüreceğimize eminim. Belli ölçüde sağlayacağımız kaliteyle vatandaşlarımızı merkezimize bekliyoruz.